Size baklava bıraktım hocam buraya. Özgün Gören baklavası ağzınıza layık. yüz yirmi kat ama şeffaf arkasını gösterir.
Merhabalar, bugün sizlere aşırı derecede kolay kat kat olacak şekilde güzel bir baklava yapacağız ve iftar sonrasında afiyetle yiyeceğiz. Baklavamız için ilk olarak iki su bardağı su ve iki su bardağı şekeri koydum. Şerbeti olacak. Onu kaynatacağız. Daha sonrasında istediğiniz kadar ceviz ya da içine fıstık atıyorsanız, ne atıyorsanız. Tereyağı eriteceğiz en üstüne. Gerçi bu az. Annem bunu kesin çoğaltacak. <laughs> Olsun, ben şimdi bu kadar koydum. O sonrasında tereyağı koyar zaten. bir, iki, üç, dört adet bu kare kare olanlar var ya. dört adet bu şekilde milföy hamuru. Tek yapmamız gereken bu milföy hamurlarını birazcık yumuşadıktan sonra tepsimizin ebatında az bir şey açmak. Daha sonra en altına milföy koyacağız. Üzerine ceviz, üzerine milföy, üzerine milföy, üzerine milföy. En son keseceğiz. Üzerine tereyağı dökeceğiz. Fırına atacağız. Bu kadar basit. Evet, şimdi ilk katını birazcık böyle yamuk yumuk açtım. Annem bunu videoya görünce çok kızacak. <laughs> Neyse, ona sürpriz yapıyordum da. Neyse, ilk katını yamuk yumuk açtım. Şimdi üzerine ceviz yapacağım. Daha sonra aynı şekilde bu iki tanesini de üzerine açacağım. Bitecek. Bu kadar. Cevizimizi koyduk. Üzerine bir kat milföy, sonra bir kat daha milföy yapacağız. Daha sonrasında kesip yağlayacağız. Fırına vereceğiz. Yağımızı da döktük. Şimdi fırına. Aha da gördüğünüz kat kat sanki böyle hazır satılan gibi oldu. Buralarında hani tereyağın sütlü kısmı olur yakar derler ya, gerçekten de o sütlü kısmı yaktı. Normalde böyle olması lazım renginin. Şerbetimiz hazır. Şimdi şerbetimizi de dökelim.
Baklavamı da sana bir daha da baklava. Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava sana. Nah baklava.